Aa, hile geldi.
Ersin abi.
Aynen.
Bir de sıralamada biliyor musun abi?
Bunlar direkt bize oynar. Biliyorum biliyorum sıralamada. Direkt bize oynar ha.
Abi bu M-Ghost değil bu arada.
İlk onda.
İşte bize oynayacak. Bak yayından iz- aslında biliyor nereye atlayacağımızı da. Oğlum var ya. Çok yüksek ya. Hani direkt bunun ekibi çünkü hepsi. Bu sezon yapıyorlar mı bilmiyorum da. Dördü birden açarsa var ya vay halimize, ben size diyeyim ha.
Atlamayalım oraya.
Önceki sezon de bir ara şey yapmışlardı.
Yasnaya yapsana Ersin abi, Yasnaya.
Alan dışı kalmıştı.
Tamam, yer değişikliği yapalım o zaman ya. Oğlum elli yersek çok kötü olur.
Yasnaya yapalım.
Çünkü var ya bütün kastıklarımız gider. Ya adama bak, hem hile tamam mı? Destansı gösterişi de almış. O kadar da para yatırmış. Hem de sıralamada ya şu an. İlk kaçta bu? yirmide falan ha, ilk yirmide.
Abi ondu.
on bir falan.
on bir bak.
on falan.
Abi bu Yasnaya neymiş ya?
Bir dörtlü
Herkes oraya gelmez herhalde de neyse. Şeye giderler. Skull'a inen olur, Rozhok olur.
Abi buradan araç bulmak var sıkıntı he.
Bakayım şu soldan görürsem dalacağım.
Dörtlü de var sağda.
motor var.
Hadi gözük artık ya.
Aa, bagili üçlü motor var abi. Solda.
Ee, buggy üçlü motor. üç kişi.
Alayım mı abi buggy'yi?
Abi bunlar sağ alacak, sol sağ alacaktır ha.
Hani sol nerede? Solu almadılar.
Ayrıldım buggy'yi.
Altımızda şu an adamlar. Ha sağda sağda.
Tamam onu biliyorum da solu.
Nasıl silah buldu.
O ne lan? Beyler.
Bizi cover'lı indir dersin abi.
Tamam gel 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 gel.
Abi.
Beyler silahları bulalım, adamları oynayacağız. Çok fazla lootları olmayacaktır. Karşıda oldukları için. Lan. Kill geldi bana. Bir arbalet var beyler. Bir body'ye düşerim. Denk getirirse. Aha. Dört kişi sapasağlam duruyor burada. Bir baygın.
Helal abi. Bana baktın ha. Böyle yamulttular burada. Şurada.
Aynen o arbalet tutuyor.
Sola geçti.
Kadir sesin gelmiyor.
Ha, sola geçti bir abi.
Cover'ları çok iyi abi.
Dur bakalım. Silah bulabildiniz mi?
Kare M on altı var abi.
Zıplıyor bunlar.
No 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 no. No şu an olmaz, şu an olmaz. Oynamamız lazım.
Abi hepsini tutuyor.
Hayır ya. Abi yapma. Öf. Dur bakayım.
Lütfü bırak. <laughs> Lütfü bırak ya.
Belki maçı derler, tamam bitir.
Abi,
Kardeşim.
Ersin Reis nerede?
Kardeşim.
Ersin için durduk ya.
<laughs>
Küfür etme la, küfür etme, adam yayında la.
Vallahi Ersin için durduk.
abi de hile var bitti. <laughs>
Musab küfür etme, adam yayında.
Küfür mü ediyor? Ha.
Ersin, Ersin ne yapsın Ersin?
Ya, ya konuş ya sana sana değil konuşurken yani.
Efendim?
Lafın gelişi.
Ha.
Nasılsın?
Ha, lafın gelişi. İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi vallahi ya. Her gün videonu izliyoruz ya.
<laughs>
Adam, adamsın adam.
Eyvallah kardeşim. Rank kasıyor musunuz?
Türkiye'nin Türkiye'nin gururu.
Teşekkür ederim. Bir M dört attı kardeş.
Ya
Shift M dört geziyor ya.
Lan nerede oğlum?
M dört çek ya. <laughs> Eyvallah.
ra rank kassak da sıkıntı yok ya.
Aa, sizden biri öldü.
Sen vur vur.
Sizden biri öldü. Ha, vurayım mı?
Vur vur sıkıntı yok.
Tamam. O zaman Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.
Vur vur. Eyvallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Malatya'ya selam söyler misin?
Kime?
Malatya.
Malatya mı?
Mala evet.
Malatya buradan çok çok selam olsun oradan izleyenlere.
Yayını aç yayını.
Adam gibi adamlar.
<laughs> Kardeşim bak bana nasıl?
Adam oldukları için adamdır. Yelek iki var abi burada.
Günün sözü mü? <laughs>
Kasıyor zaten ya. Var yani burada adam.
Harbi lan nasıl kasıyor? Ben aracı kontrol edemiyorum. Ya öf, bütün hızı kaybettim ya.
Sağa önce bir çık istersen abi. Dört kişi çıkıyormuş.
Bak headshot atıyor, görüyorsun değil mi?
Onlar işte bak ekibi bitirdiler bile. Araç geliyor geliyor bize doğru içeri gir.
Oha. Bak gelemem.
İçeri girersen abi.
Tamam geliyorum.
Oho. Lazım.
Bekle. Bombalıyorum ben, sorun yok. Sorun yok, sorun yok, ben de ondan. Aa, içeri mi geldi o?
Baygın o.
Karşıda baygın.
Son bir.
Araç geldi abi.
Araç geldi.
Araç farklı araç.
Araç gel.
Araç gitti güzel. Araç gitti.
Abi burada burada bir can var bir can var içeride çok vurdum.
Tamam. Beyler yukarı çıkıyor, dikkat etseniz ona.
Çok vurdum ha. Araçlasanıza direkt onu. Bak kit basıyor beyler kit basıyor.
Bekle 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 bekle.
İçeride galiba.
Nerede nerede?
Ay.
Atlarsa alacağım.
Helal.
Helal.
Tamam öldü
Emre.
At direkt içeri gir, bot geliyor arkadan.
öldü öldü. Öldü. Geldim Kadir.
Tamam.
Lan nasıl bayılmadı adamı bak.
Abi araç
Araç nereye gitti?
Araç.
seni yapıyorsun bu arada.
Tepede Emre. Emre.
Ah!
Allah.
Kurtulabiliyor musun?
Yapma.
Tam cover'ız.
Ya var ya. E, şu an cover abi.
Cover'ız şu an.
Rush gelecek.
Ama dikkat edin çıkarken.
Neredesiniz? Çatı mı?
Üç kişi kapıya bakıyorlar.
En üst kattayız.
Yo yo rush'lıyorlar da çatıyor abi. Abi dikkat et çıkarken.
Tamam tamam.
Tamam. Burayı görmüyorlar.
Beyler,
Ben size sis attım.
Var ya abi.
e, Musab gel, Musab gel. Size gerek yok Musab.
Abi.
Abi araç
A V M var Ersin abi.
Tamam alacağım.
Ses var, ses var
Ben alıyorum abi. Hadi.
Botçuk geldi.
dibinizde.
Kendimi bas.
Bot dediğin geldi galiba.
Abi araç.
iki saniye.
Ha onu vurmadın sen.
Yo, oha lan.
Beyler siz çık kaldırıyorsun değil mi abi? Ben çıkıyorum.
Evet. Evet ben kaldırıyorum.
Şurada M yirmi dört. Ha, A V M var dedin değil mi sen?
Ben iniyorum.
A V M var, A V M.
Oğlum bu çocuklar nasıl atıyor ya?
Nerede o?
Scope var mı? sekiz.
Abi var. dört var sadece. Lan bir <laughs> abi çıkın yukarı çıkalım.
Baygını yapacağım da dur bakayım.
Gördüm. Ay çat attı.
Lootlar açıkta mı?
Lootlar duvarda da var da. Kafa daha gelebilir.
Göstermiyor.
Sen bilmiyorum.
Gözükmüyor.
Yo yo tepede abi.
Aa solda araç aracın oldu ya.
Kit falan fazla var mı?
Neyi?
Topla gel kardeş. Kit kit abi kit.
Bir baygın.
Kit var. İki tane attım buraya. Ben de
Hadi be bunlar iki ha. Musab iki kişiler. Ben birini daha
Aynen abi.
Emin misin abi?
bayıltayım, araçla basın. İki iki.
Tamam.
Tamam.
İki kişiler.
Abi ben üç gördüm. İnim.
Emin misin?
Aynen.
Bir tanesi arabanın orada bekliyor mu?
Bak.
Bunların bir üstü var mı? Ersin abi üstü var mı?
Direkt bas, direkt bas. Yok. Şuraya çıkıyorsun alıyorsun.
Bakalım abi.
Çıkıyorsun alıyorsun bak.
Tamam. Tamam.
Sen bir.
Bas bas bas.
Arkadan, arkadan çıkacağım.
Aynen. Şurası.
Dolan abi.
Tamam bizde abi. Sen etraflarından geç.
Şurası. Şurası. Sesinizi duydular. Uyandı. Size döndüler. Birinin canı yok. Yukarıdakinin canı yok. Alttakinin canı var.
Bomba atabilirler.
Alttakinin canı var. Yukarısı yok. Süpersin.
Arkası bir.
Diğerinin canı yok.
Sol, solla açıldı.
Diğerinin canı yok.
Bye.
Kayboldu mu?
Ben iki görüyorum. Başka yok bende. Gözükmüyor.
Tamam bunlar iki ya.
Tamam. Tamam gelin beyler.
Ben üç gördüm abi.
Hmm, okey.
Yukarıda. Tamam direkt öldü.
Ha süpersiniz.
Dörtmüş adam. E üçmüş.
Yani.
Beyler bir gelsenize ya. Çatıyı size vereyim de loot yapacağım.
Hızlı gidelim abi.
sekiz x getiriyorum abi.
Yok.
Ben de şu sağdan bakayım.
Şurada araçlara bak. İki tane araç var orada.
Beyler beni de alsanıza. Kasıyor burası.
Toros'u
Beni almadınız.
Şey.
alalım.
Mustafa abi ya.
Toros'u al. Toros.
Hızlı gitmemiz lazım. Ersan Bey kafa atabilirler.
Gel gel gel. Come on man.
Araç geldi bana.
Nasıl ya? Aa gördüm.
Mustafa abi gel gel biz.
Biziz biziz.
Allah.
Yok lan.
Aa.
Aa geldiler.
Beyler üstümüze duracak.
Hmm. Sıkıntı ya. Kaçmamız lazım acilen.
Bombalasanıza. Emre full bombala önünü.
Bir tane vardı attım.
Arabaya, arabaya binsene.
Bas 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 Emre.
Gelebiliyor musunuz?
Binme binme binme. Binme. Kadir kit basacağım bekle.
Info ve...
Yok abi.
Bir var ya.
Eksi yerim. Çok kötü eksi yerim. Duramayacağım. Aha bak. <laughs>
Vakit kaybı.
Çıldır ya çıldır, başka bir şey demiyorum. Ben seni hilenle tavaladım.
Bak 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 bak.
Anlatsana.
Aracı bak, görüyor musun? Aracı ne yapıyor görüyor musun? Ulan. Dur bakalım. Arkadaşlar. Ee, kardeşimiz dokuzuncu sırada. Şu arkadaş. Abi çok durmadınız mı ama Musab?
Abi bizimkilere gelin dedim ama gelin dedim ki
Yani abi bir loot yapıyorsunuz var ya.
Abi
gelmiyor ki.
kill çektirmeseydin Mustafa abi yaparım.
Ya size bak dedim, gelin şuraya dedim, şu çatıya gelin dedim.
Ama Emre bak beni alın dedim, hala Toros'a gidiyorlar.
Abi onun canı az ya.
Aynen.
Ne bileyim.
Çok bulaşamayacağım ben karşıya.
Orada yatıyorum, adam ezmeye geliyor. O kadar eminim yerimden.
Aa zıplıyorlar. Kardeşim gelin gelin. Gelin gelin. Adamsınız lan. Ya kaç kişi ben bu ekibi yönlendireceğim. Kardeşim.
Aleyküm. Abi yardıma geldik.
Selamun aleyküm abi.
Adamsınız siz ya. Ulan var ya.
Ersin abi seviliyorsun ya.
Eyvallah kardeşim, siz de seviliyorsunuz.
Abi abi abi.
<laughs> Dur.
Abi
Abi senin
Bak
yarım saattir seni arıyoruz
sayende ünlü oldular.
beyler gelin gelin.
ya.
Gelin gelin.
Abi senin sayende ünlü oldular.
Ya onları banlatacağız, durun bakalım.
Kasıyor abi ya.
Onlar hile bak, geliyorlar ha. Geliyorlar. Araç neredesin araç? Aa geldiler.
Abi sis atıyorum. Sis attım.
Tara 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 tara. Botçuklar. <laughs> Botçuk kardeşlerimiz.
Helal be. Helal be
Ya botsunuz ya.
Alana abi.
Harbi botsunuz var ya. Bot.
Abi alan daha iyi.
Bot.
Abi eline sağlık abi.
Arkadaşlar botçukları gördünüz değil mi?
Tavalıyorlar bir de ya. Bir de tavalıyorlar ya.
abi. Baksana araç kullananları
Ya
Adam değiller.
kullanmayı bilmiyor.
bay, baygın tavalıyor olabiliyorlar ya onlar.
Bir de Türk olacaklar ya.
Kardeş herkes aynı değil işte bak.
Türk Türkçü tavalar mı ya?
Bak sizin gibisi de var, onlar gibisi
Ersin abi. Ersin
Aynen abi.
de var. Efendim kardeşim.
Ersin abi, Musab abiye selamlar.
Aynen.
Aleyküm selam. Aleyküm selam kardeşim. Bak gördünüz değil mi? Bak oyunculuk tarzını görüyorsunuz değil mi? Hile olmasa bunlar ne yapacak? Ne yapabilir bunlar ya?
Aynen.
Bir şey yapamam. Biri de parayı yüklemiş abi.
Neyse. E, tabii tabii. Oo. Bir yüklüyorlar anca o. Para var işte. Para. Başka bir şey yok. Şimdi şimdi
Abi seviyorum seni ya. kırk yedi takımı.
Abi sadece
zaten
kırk yedi takımına selam söyler misin abi?
bir tane R P açmış.
hangi takım?
kırk yedi takımına. kırk yedi.
kırk yedi. kırk yedi takımına buradan selam olsun.
Evet.
Şimdi e, F ekibi zaten
Aleykümselam.
Aleykümselam.
e, birazdan şeye bakacak, sıralamaya bakacak. Onu bir pistten alacağız ya.
Abi hile olmasa var ya.
Aynen abi ya, bir de tavalıyorlar ya. Şerefsizler. Hadi alana gidelim.
Bu oyun çok güzel oynuyor.
Ben de Toros vardı abi. A- Toros alıp geliyorum.
Aynen öyle, tamam. Toros'u gördüm. Ee, o loot'a baksak mı ya da neyse ya.
Sen nasıl bir kralsın ya.
Onların lootundan bir şey çıkmaz değil mi?
Gerek yok abi. İstiyorsan verebilirim.
üç x var mı?
Toros'a bak.
Bir şey lazım mı abi?
üç x. Ben dört x vereyim sana.
Git. üç x hemen vereyim abi.
Abi var abi var.
Al al.
Eyvallah.
Al.
Sağ ol kardeşim. Hadi bakalım.
Ay pardon. Hadi gidelim. Let's go.
Evet.
Abi sizin
Abi geçen karşılaştık seninle ya.
Öyle mi? Yani her gün oyundayız valla. Olabiliyor. Beyler araç fight'ında nasılsınız?
Yunus abi P S dört at.
Ha. Bak araç fight'ında nasılsınız? İyi misiniz araç fight'ında? Sesim geliyor mu? Yok.
Geliyor.
Heh. Tamam bak şimdi bir test yapacağız sizinle.
Abi.
Ne bir test yapacağız. Bekleyin. Lan bu yakıtı bitmiş. Tamam sıkıntı yok.
Bekleyelim mi abi burada?
Yok gelin gelin. Merminiz, merminiz iyi mi merminiz?
Arkandayız abi.
Merminiz.
Abi üç yüz mermi.
Tamam. Yo yo e, sizin için.
Vereyim abi.
Yo yo bana vermeyin, bana vermeyin. Alın. Beyler bak şimdi.
Heh, tamam o zaman.
Şuradan bak şu köşeden çıkacağız tamam mı?
Tamam.
Can bana.
Bu aracı gördüğünüz gibi tarayacaksınız tamam mı? Ama sadece bak aracı tarayacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi gelin şimdi. Bekleyin. Bekleyin. Bak şu köşeden çıktığım gibi tamam mı? Bakayım ne kadar hızlı patlatıyorsunuz.
Tamam.
Başladı hadi bakayım. Helal size tamam tamam. Aradığım takım. Çok güzel.
Güzel mi oldu?
<laughs> Çok güzel. <laughs> Süpersiniz.
<laughs> Ya abi. Bu arada chat'e selamlar abi.
<laughs> Şimdi beyler burası çok tehlike. Ee, şu üstü alırsak
Üst tarafta bence adam var. Şu tarafta.
yani genelde evet.
Sağ tarafta.
Orası bir de alındı mı var ya çıkamıyorsun ha. Şu araç bizimkilerin herhalde ya.
Aynen. Oo, araç var burada, araç patlamış.
Işıklar var burada.
Bizimkiler en son bir fight attı burada.
Dur bakayım alan ha verdi tamam.
Önümüze çıkabilir.
Böyle ucundan var ya. Aslında alanı tutturabilsek şöyle. Bakalım mı aşağıya bakalım mı?
Oo çok. Aa önümüzde araba var.
İyi olur abi.
Aa sen misin abi, pardon.
Heh.
Vardır abi.
<laughs> Beyler şuraya bakın. İki araç var ha.
Enemies ahead!
Onlar
Aa araç gidiyor abi. Araç gidiyor, buggy gidiyor.
Araç var.
tarayalım. Ha bak.
Ne yapıyorsun lan?
Aa tamam tamam bunlar aracı alır. Göremeyiz.
Yanlışlıkla Ersin abi vurmayın ha.
Göremeyiz.
Devran.
<laughs> Harbiden ha. Dur, ben, bence bekleyelim.
Yok la, o kadar da sakat değiliz.
<laughs> Bence bekleyelim. Bekleyelim arkadaşlar birazcık gelin. Birazcık bekleyelim.
üç mobil, üç mobiliz ama birimiz emülatör, o da Ghost abimiz.
Ben emülatörüm abi, zıplayanım.
Adam adam var abi, adam var.
Nerede?
Aşağıda adam var abi.
Adam var abi.
Info
Abi orada kırmızı Toros var.
on yönü, on yönü evde iki.
Devran yanlışlıkla Ersin abi vurma.
on yönü.
Yanlışlıkla.
on yönü.
Yok yok.
Ha. Şu yeşil ev mi tek katlı? Orada mı?
Evet abi, evet.
Ama şu an gözükmüyor. Heh çıktı aynen. Aynen. Ulan bu da zıplayarak geliyor. Aa yoldan geliyorlar. Bunu vursak mı?
Yok zıplamıyor abi.
Aynen zıplam.
Vurabilirsin. Sana salıyoruz.
Tamam bir dakika şey yapsın. Birazcık daha gelsin. Gelin gelin beyler geri gelin. Geri gelin.
Tamam.
Tamam abi, gerideyiz biz.
Kardeşim bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru gel kardeşim. Bu tarafa doğru gel. Lan aşağı bakamıyorum.
Abi dikkat et düşme ya.
Harbiden aşağı bakılmıyor ha. Dur gelsin biraz daha.
Bir tane bomba deneyeceğim.
Onun arkadaşı var çünkü ya biliyor musun?
Bir
Arkadaşı var da. Lan ne yapıyor? Bak hele.
Bir de bomba deniyormuş. Ah be.
Bomba denediysek bayıltalım.
Helal abi.
Helal abi.
Eyvallah. Ee, neyse gel. Gidelim. Aşağı inelim beyler. Kestirme bir yol biliyorum.
yok.
Abi bizim takımda bir tane çocuk var.
Ha. Lan ben.
Aa.
<laughs>
<laughs> Bir şey olmaz ona ya.
Nerede bunlar? Ha şu yol değil mi? Tamam. O gelir herhalde. Burada ne var? Ha burada altımda. Lan bomba attı buraya oha be. Buraya da atmaz. Lan! Yuh suratıma attı.
Geriye çık abi.
Evet le.
Beyler geri bas geri bas. Arka sıkıyor arka sıkıyor. Ha bize değilmiş tamam. Benim canım az olursa beyler dalın derim tamam mı? Onun dışında çok şey yapmayın. Tamam mı?
Tamam.
Abi direkt önüne.
Abi bizim takımda bir tane çocuk var, öldü ya. Seni çok seviyor. Adı Latif. Selam söyler misin ona?
Adı ne?
Latif.
Latif. Latif'e selam olsun buradan. Şu loot'a bir bakayım beyler geliyorum.
Aleykümselam.
Vay sekiz. Evet geldim. Boost'lu olan...
Abi beş elli altı istiyorsan direkt beş.
Ha tamam boost. Ee, yok yok. beş elli altıya ihtiyacım yok. Oo beyler tepeyi alıyoruz. Maçı alıyoruz.
Bana,
Enemies ahead!
Tamam mı?
Abi alan.
Aynen tabii bizde abi, gel gel.
bana enerji versene.
Aracı, aracı alsanıza. Birisi... Wow. <laughs> Askerlerim.
Beyler aracı alsanıza. Birisi, ara, birisi aracı alsın.
Devran gel Ersin abiyi koruyayım.
Birisi aracı
Aracı
Abi başta
alsın.
ben alayım.
zıplayacaktık.
Tamam.
Başta zıplayacaktık. Rank kastığımız için.
Ha öyle mi? Tamamdır kardeşim. En iyisini yaptın ya.
Hocam bizi ondan şey yapma.
Beyler aracı... Lan info atıyorum.
Enemies ahead!
Motorun önüne, motorun önüne alsanız aracı. Aa yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Gördüm. Tamam. Aşağıdan gelecek. Beyler sıkmayın, sıkmayın. Sıkmayın, sıkmayın. Zıplıyorlar, zıplıyorlar. Zıplıyorlar, zıplıyorlar. Sıkmayın, sıkmayın, zıplıyorlar. Zıplıyorlar.
Abi onlar da zıplıyor abi.
Aynen aynen.
Aynen zıplıyorlar. Türk takımı. Gelin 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 gelin.
Ben de geleyim sonra yabancı kalmayayım. Ha sen benle kal, sen benle kal. Gel gel, sen benle kal. <laughs> Sonra beni tanımazlar, vururlar.
Tamam ben arkandayım.
Kaç kişi var acaba ya? Dur sorayım.
Hiç gözükmüyor. Bir kişi.
Kardeşim kaç kişisiniz?
Arkadaşım nerede?
Kaç kişisiniz?
Dört kişiyiz, dört kişi.
Dört mü?
Ersin.
Efendim?
Ya kardeşim canlı
dört, üç, yedi.
Abi
yerim, toprağım benim.
Abi daha var abi. üç kişi daha var abi. Gel gel gel.
He, e, dört, yedi.
Dört kişiyiz, dört kişi.
Heh tamam dört. Bizde üç var. sekiz kişiyiz. Üç kişi daha var. Onları da bulalım.
Ersin, yedi yirmi dört takip ediyorum kardeşim seni.
Efendim? Çok teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Adamsın.
Eyvallah. Sen de adamsın.
Ben de Siirtliyim bak, toprağımsın. Al silahları atıyorum Ersin.
Oo, hadi bakayım. Yok yok gerek yok gerek yok. Şu üçlüyü bulalım.
Al.
Eyvallah. Aa oyun alanına gitti bir tanesi.
Al.
Aa bayıldı. Bayıldı. Buralarda bir yerde. Nerede olabilirler ki ya? Aa. Süpersiniz.
Abi koruyorum seni abi. Abi sen bomba at ona.
Allah! Lan beni vuracak.
Abi sen, ben seni koruyorum abi.
Beni vuracaksınız. Dur dur dur.
Yok yok abi sıkıntı yok.
Oğlum biri bana ateş etti arkadan.
Bizimkiler ya.
Heh.
Pardon, pardon, pardon.
Abi bana vuruyor. Lan bana niye vuruyorsun?
Pardon.
Tamam zıplıyor zıplıyor.
Oğlum
Beyler silahları
Tamam
ba bana da
atalım.
bizimki abi tamam. Eline sağlık abi.
bana da geldi. <laughs>
Bizim ekip.
Abi sen gidiyordun ya.
Silahları atalım.
Vallahi gidiyordum ha, bir şey değil mi?
Ersin.
Aynen.
Efendim.
Kardeşim.
Heh.
Bir önceki elde denk geldik.
Silahları atın beyler, silahları atın.
Heh.
Abi bomba attım
Dedik
Atıyoruz abi.
abi.
görelim seni ama bizi indirdiniz vallahi.
Ne zaman ya? Bilmiyorum vallahi, hatırlamıyorum kardeşim.
Hadi pat.
İki el önce.
Oluyor bazen öyle ya.
İki el önce.
Kardeşim patlayalım. Çek bombayı patlayalım.
Heh, tamam hadi gelin arkadaşlar.
Adam.
Şöyle birleşelim.
Dur ya biraz sohbet edelim ya.
Sohbet mi? Edebiliriz, edebiliriz vallahi. Sorun yok.
Abi bir tava atabilir miyim ben? Zıplayan benim. Bir tava atabilir miyim?
Oğlum öleceğim lan, öleceğim şimdi, dur. Dur tavaya ölür mü?
Neyse aynen aynen
Ölecek
<laughs>
doğru.
ölecek.
Direkt ölecek doğru.
Ba bay bayılmıyorum. Hadi patlayalım, hadi patlayalım.
Patlat abi.
Gelin arkadaşlar. Yanaş yanaş yanaş.
Bu kadar kişiyi patlatmak zor ama.
Sağ olsun abi.
Arkadaşlar hepinize çok
Aa.
Ersin.
teşekkür ederim. Adamsınız siz var ya.
Avrupa Avrupa ilk onunda altı
Ne
Sağ olun kardeşim
Türk.
demek abi?
benim.
Kendine dikkat et abi.
Vallahi elinize sağlık.
Adamsın adam.
Adamsınız siz ya. İşte bu.
Üçüncü olduk lan.
Seviyorsun abi.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Elinize sağlık. Helalsiniz.
Sen de abi.
Hadi bay bay.
Şimdi yayına geçiyorum izlemeye.
Allah'a emanet. Seviyorsun oğlum.
Adamsın ya. Adamın dibi.
Çok güzel oyun.
Bak işte bak. Böyleleri de var. Bak görüyorsun yani. Ay. Ya ben aslında orada dedim ki hani şey yapmayın, müdahale etmeyin, ben gireyim hani karşı ekibe. Ondan sonra hani bir şey olursa zaten siz başlarsınız. Zaten bir şey olursa dediğim direkt ölüyorum. Ama çok iyi kenetlenmedik mi ya? Çok fena kenetlendik. Helal olsun işte ya. Bak. Ya, ya teaming mi? Valla bundan yiyorsan bana yiyeyim. Hiç sıkıntı değil. O adam hileyle oynuyor. Kaç sezondur. Ona bir şey olmuyor. Bak. Nerede o? Demin eksi yedi zaten o. Bu bak. Bu adam hileyle oynuyor o kadar süre. Bu ban yemiyor. Abi ben teaming'den yiyorsam yiyeyim ya. Hileye karşı teaming yaptık. Bundan yiyorsak yiyeyim. Harbi diyorum yiyeyim. Bak. Bu hileciye karşı biz teaming yaptık yani. Ya aslında o var ya, bir şey diyeyim mi? Orada ben alırdım ha. Bak o çocuklar sıkmasa ben alırdım. Gerçekten. Çünkü bak tekerlerini aldım.
Abi.
Sırf dedim hareket etmesinler. Tam da zamanda aldım. Adamlar kaydı fark ettiyseniz. Tekere sıkıyordum, adamlara sıkmıyordum. İlkin dedim bana yaklaşmasınlar. Tekerini aldım. Arabayı oraya indirdiler. Ondan sonra patlattık. Normalde ben alırdım zaten. Bayağı bir sıkıştırmıştım onları. Bir şekilde bombalar bir şekilde alırdım. Bunlar çok oynamayı bilmiyor. Hileyle oynadıkları için çok çözememişler oyunu. Ama sizden ricam şöyle tıklayın abi. Tamam mı? Geliyorsunuz. Nereye tıklıyorduk? Şöyle tıklayın. Şurada bildir var. Bu şekilde abi. Hile bir ikisini tıklayın, bildirin. Bu kadar basit abi. Bu kadar. Bu adamı yarın görmeyeceksiniz.